Bu videoyu izledikten sonra evindeki kokulu muma aynı bakmayacaksın. Bizi sessizce zehirliyorlar ve en masum görünen şeylerden birisi kokulu mumlar. Evin mis gibi koksun diye yakıyoruz ama aslında gerçekleri kimse söylemiyor bize. Bu videoların amacı günlük ürünlerin içindeki gizli zehirleri göstermek ve güvenli alternatifler sunmak. Çoğu kokulu mumun içinde iki tane zararlı madde var. Onlar da parafin ve sentetik koku. Bunun dışında da iç mekanın hava kalitesini nasıl etkilediğini konuşacağız. İlk önce parafinle başlıyoruz. Parafin petrolün yan ürünlerinden biri. Yandığında benzen ve toluen gibi kanserojenler yayıyor. Ve bu da evin içinde egzoz dumanı yakıyormuşuz gibi oluyor. Bu da tabii ki sağlıklı bir şey değil. Şimdi sentetik kokulara geçiyoruz. Genelde parfüm ya da fragrance kelimesinin içinde saklıyorlar bunu. Bu da 100 tane maddeden birisi olabilir yani, bilmiyoruz. Ve bu kokuları üretmek için çok fazla kimyasal birleşiyor. O yüzden ftalat gibi şeyler soluyoruz nefes aldığımızda. Sonra bu da hormonlarımızı bozabiliyor. Ve bu kelimeler altına üreticiler saklayabilir içeriklerini. O yüzden dikkat edin. Şimdi iç mekan hava kalitesi. Araştırmalar diyor ki mumu içeride yaktığınızda PM2.5 seviyesinde dışarıda trafiğin yoğun olduğu bir sokağa yaklaşıyormuş. Yani mum yakmak içerideki havayı kirletiyor. Şimdi alternatif olarak ne kullanabiliriz? Doğal uçucu yağlarla koku verebiliriz etrafa. Ya da arı mumu olabilir. Bu da aynı ambiyansa ulaşmanızı sağlar toksik kimyasallar yaymadan. Başka sağlık ipuçları için takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşürüz.